Değerli halkımız, eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın 17-25 Aralık soruşturmasına yönelik dosyamda ne varsa hem tapeler hem teknik takip doğrudur, hem de benim telefon konuşmalarım A'dan Z'ye doğrudur açıklaması basına düştü. Bunun üzerine Halkın Kurtuluş Partisi olarak o dönem meclise fezleke olarak gelen bir konuda suç duyurusunda bulunduk. Konu CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ın da ortakları arasında bulunduğu Kaş Çukurbağ Yarımadası'ndaki bir araziye ilişkin Erdoğan Bayraktar'dan yapılan 5 milyon liralık rica. Tapelerde ayrıntıları var, dilekçemizde belirttik. Bu nedenle suç duyurusunda bulunduk. Bu olay burada kalmamış. Devamında başta AKP'gillerinin yandaşı işverenlerin de aralarında bulunduğu, kişilere ait toprakların da bulunduğu bu adada halktan çok ucuz fiyata elde edilmiş. Çünkü o dönem doğal sit alanı olduğu için yapılaşma yasağı var. O yüzden halkın elinden ucuz fiyatlarla kapatılmış. Devamında imar oyunlarına girişilmiş. O dönem olan yoğun tepkiler üzerine bu girişim sonuçlanmamış. İşlem iptal edilmiş. Devamında 24 Mayıs 2020 tarihinde burada her ne hikmetse faili meçhul bir yangın çıkmış. Adada belli bir kesim ciddi bir ormanlık alan yanmış. Devamında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yeniden imar için bir işlem başlatmış. Burada yapılmak istenen doğrudan doğruya haksız kazanç sağlamaktır. Rant sağlamaktır. Bu nedenle Halkın Kurtuluş Partisi olarak bütün yolsuzluklara, haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı mücadele ettiğimiz gibi bu konuda da Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Mevcut Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, eski Bakan Erdoğan Bayraktar, Deniz Baykal, Ramsay firması sahibi Remzi Gür, Atasay Kuyumculuğun sahibi Cihan Kamer, Tayyip Erdoğan'ın eski iş ortağı Ergun Bodur'un da aralarında bulunduğu bir kısım şüpheli hakkında görevi kötüye kullanma, nüfuz ticareti, denetim görevinin ihmali, 2863 sayılı Tabiat ve Kültür Varlıklarını Koruma Kanunu ve 3573 sayılı Zeytinciliğin ıslahı ve yabanilerinin aşılaştırılması hakkında kanuna muhalefet yoluyla görevi kötüye kullanma ve kasten orman yakmak suçlamalarından suç duyurusunda bulunduk. Halkın Kurtuluş Partisi olarak haksızlıklara, hukuksuzluklara, yolsuzluklara karşı mücadele etmeyi halkımıza, ülkemize karşı bir sorumluluk olarak görüyoruz. Bu görevimizi devam edeceğiz. Halkın Kurtuluş Partisi görev başında.